Bırak oraya güzelim.
Aa, aynı ürünlerden sizde de var abi.
Yavrum, biz bu işin ithalatını, ihracatını, yeri geliyor imalatını yapıyoruz. O kafanı çek de sıkışmasın bagaja.
Abi bayilik vermek isterseniz yerimiz hazır. Allah belanızı versin be. Memleketi soydunuz, soğana çevirdiniz be. Orospu çocukları. İptenin evladı, memleketi soydun. Lavuk geliyor. Sanki başka bir şeyden bahsediyormuş gibi yapıyor. Baktı lan, gördü galiba.
Yok yok.
Sen ne yaptın?
Buraları temizledim işte. Bir şeyler yaptım he.
Ha? İyi tamam.
Ne
Bak.
Bir şey mi dedim Pavarotti?
Efendim abi?
Bir şey mi dedin?
Yok abi, biz arkadaşla bayiliği düşünüyorduk. Hani burada nasıl durur? Büyük mü gelir, küçük mü gelir dükkan diye.
He?
Bayilik abi.
Her işin bir çaresi bulunur Pavarotti.
Artiste bak, dağıttı buraları, çakıl makıl bir şey bırak.
Asım çakılına sokayım. Al. Al, al.